Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Söylemiyorum, sürprizi kaçmasın. Gerçi başlıktan anlayacaksınız ama ben yine de söylemiyorum. Orada görüşürüz. Yolda da çekerim gerçi. Bir size merhaba demek istedim. Yine simsiyah giyindim. Gözlüğümü aldım, su aldım yanıma. Ee, son oruçsuz günüm bugün. Yarın tekrar oruç tutacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Betül, Betül'le gidiyoruz. Betül benim sosyal medyadan tanıştığım, buraya gelmeden önce, başvurmadan önce bana mesaj atıp videolarını izledim, bana çok ilham oluyorsun vesaire diyen, sonra da arkadaş olduğumuz iş yerimde falan karşılaştığım bir arkadaşım. Şu an onunla gidiyoruz. Hayat gerçekten çok garip ve YouTube ve Instagram sayesinde çok güzel dostluklar kurmaya başladım burada. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şimdi onunla gidiyoruz resmen. Ama o işte gelmeden önce bana mesaj atmıştı vesaire. Belki bir hayal. Arkadaşlar Betül'le buluştuk. Evin anahtarını arkadaşına bırakmayı unutmuş. Tekrar onun evine döndük. Sonra bir arkadaşımızı daha alacağız. Ee, sonra gidiyoruz. Durduk. Benzin alacağız arkadaşlar.
Tamam. Yolda kalmamak için.
Evet. Yolda kalmamak için yüklüyoruz ve bu şekilde yüklemek benim çok hoşuma gidiyor ya.
Çok zevkli video yapıyorum.
Evet. Gerçekten harika. Market de var karşıda ve benzinlik Shell. Shell'e geldik. Türkiye'de hissettim kendimi. Şu olay hariç süper bence.
Artık gerek yok. Türkiye'de de böyle yapacağız.
A- Aynen öyle.
Çıkın şuradan, biz hallediyoruz.
Biz yaparız canım ya. Şimdi e, kırk dolara fullledik arkadaşlar. Bir şeyler alacağız. Ne alalım?
Tabii ki sweet chili. Bence bundan daha güzel. Bunu gereksiz abartıyorlar.
Bunu mu? Bunu
Bunu gereksiz abartmayı düşünüyorum. Bir cubur Bence en güzeli bu.
bunu alalım. Tamam.
İçecek bir şey alalım.
Evet bence de sana su alalım. Benim suyum var.
Başka. Aa, bunu alalım mı?
Kurabiye mi? Güzel mi?
Bunu yedin mi?
Hayır.
Bu aşırı güzel.
Alalım.
Bu çok güzel. Tatlı bir şey bu olsun.
Tamam.
İçecek alalım ama.
Gerçekten.
Enerji içeceği falan da olabilir. Red Bull.
Olur.
Sever misin?
Aynen severim. Şunlar ne? Monster.
Evet, Monster'lar da olabilir.
Ya da büyük bir şey mi alsak? Dedim şu an az geldi.
B de çok güzel.
Aa evet, bir alalım.
Evet.
Arkadan alalım.
Aynen öyle. Arkadaşlar benzinlikten çıktık, yola devam ediyoruz. Yarım saatlik yolu bir saatte açtıktan <laughs> sonra tekrar ana yola döndük. Betül dönüşte sen kullan diyor ama ben asla kullanamam diyorum çünkü
Kesinlikle kullanacaksın.
kullanamam çünkü kural
Ya burada her yer boş zaten ve herkes çok kurallara uyuyor.
ama kuralları bilmiyorum, bir şey olur.
Türkiye'deki insanlar olsa seni sinir ederler ama buradakiler çok anlayışlı.
Evet ama bir ko
Sorry. Geçersin.
Sorry, so sorry. Korna yedik bugün de birazcık ama olsun. Betül'ün araba, evet.
Hava açacak diye bekliyoruz. Saat bir oldu hala var. <laughs>
Evet, bugün havanın açmasını bekliyoruz. Hiç gitmediğimiz bir yeri görmeye gidiyoruz. Burada işte e, oraya evet fotoğraf atmayanı dövüyorlarmış orada. Biz de bir gidip görelim dedik. Avustralya'ya gerçekten insanların belli olması için orada fotoğraf atması gerekiyor bu arada.
Evet. Sonra da diğer şu twelve adalara gidelim.
Evet.
O, o da çok meşhur. Bir gitmemiz lazım. O olay kötü olmadan.
Aynen öyle. Burada kış geliyor. Siz orada yazı yok şu an, orada kış. Evet.
Aynen. Kar yağıyormuş hatta.
Evet. Biz işte böyle şortla falan takılıyoruz. <laughs>
Zaten yazdan çıkıp buraya geldik. Burası da yaz.
Aynen öyle. Bir yıl içinde hiç.
Temmuz'da bir daha gideceğiz. Yine yaz yaşayacağız.
Aynen öyle. Hiç kış yaşamadan bir yılı bitirmiş olacağız.
Öyle de bir şans işte.
Aynen öyle. Betül de Yves Rocher parfümü kullanıyormuş arkadaşlar.
Yürüyüşleri severiz. Ama en güzeli bence saç spreyi.
Yves Rocher yanıyoruz.
Kesinlikle Türkiye'de olanlar saç spreyini alsınlar.
Saç spreyleri aşırı aşırı iyi ya.
Çok kalıcı ya. Böyle hani çok güzel kokuyor ve hiç geçmiyor kokusu.
Kesinlikle.
Böyle body mist diye de geçiyor ama saçta kullanınca hiç bitmiyor yani kokusu.
Aynen öyle. Aşırı güzel. Ve böyle çiftliklerin arasından gidiyoruz. Yol bitmiyor. elli altı dakikamız <laughs> kaldı. Ama hızlı geçti. Konuşuyoruz ya.
Hiç susmuyor. <laughs>
Aynen. Arkadaşlar geldik ve inanılmaz bir manzara var.
Çok güzel.
Bayıldık.
İyi ki gelmişiz.
Gerçekten hani kötü yorum yapanlar da vardı bura için. Güzel yorum yapanlar da vardı ama inanılmaz bir manzara var.
Ama biz iç sesimizi yönünü dinledik buraya geldik.
Evet, yol çok uzun olmasına rağmen pes etmedik, engel.
<laughs> Benzinimiz bitti. <laughs>
<laughs> Benzin bitti. Araba ne yollardan geçti.
Suyumuz yoktu.
Ölmüş kanguru gördük ama geldik.
Ay evet, cansını göremedik ya.
Evet, canlısını daha göremedik ama evet <laughs> görmeyi umuyoruz gerçekten.
Birazdan göreceğiz.
Evet, aşırı aşırı iyi.
Birazdan denize gireceğiz. Ortada dalga var, bunu çek.
Sadece orada dalga olması peki?
Denizin ortasında bir dalga var.
Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Asıl her şey orada. Havanın soğuk olmasına rağmen de bayağı insan var değil mi? Gerçekten çok güzel ya. Tam böyle şeyin ortasında bir adaya düşmüşsün gibi ya. Evet. Şu an kendimi Avustralya'da hissettim. İşte şu an Avustralya'dayım. Yani öyle.
Arkadan kro gibi uçmak
Arkaya onu ekleyeceğim. Evet, buradaki şey fotoğraf şeyimiz bitti, gidiyoruz şimdi. <laughs> Aşırı güzel. Yetti bize. Aşırı güzel manzara var ya. Gerçekten. Ay yol buradan inanılmaz çıkıyor. Arkadaşlar şimdi hayvanat bahçesi gibi bir yere geldik. Kanguru ve koala görmeye. Arabayı park ettik. Gireceğiz şimdi. İlk önce bir lavabo bulup. Çünkü bir saatimiz kaldı. Beşe kadar açık.
Orada İngilizcenin bakış açısı şey büyük sorun değil.
<laughs> Evet. Perişan olduk. Thank you. It's okay. Kanguru besleyeceğiz. Bu arada Wildlife'dayız şu an. Ee, adaya burası beş dakika falan arabayla. Ve inanılmaz kangurular böyle serbest ve her yerdeler. Koala çok göremedik. iki üç tane gördük ama yirmi üç dolar girişi bu arada. Çok bir şey değil bence. Kesinlikle bu adaya kadar gelirseniz buraya uğrayın. Gezelim görelim şeyi, vlogu çektim resmen size. Burası Melbourne'e iki saat, iki buçuk saat falan uzaklıkta. Bu ne? Şunu görmeniz lazım. Ne bu? Koala mı bu ne?
Ay evet, o koala.
Ay bu ne?
Çok tatlı. Şuna bakın. İnanılmaz tatlılar. Hadi kanguru besleyelim. Yukarıdan da bir şeyler düşüyor kafana ama. Yiyecek misin? Hiç oralı olmuyor. Bunu besleyemedik. Başka bir tane deneyelim. Ama bu da bir tık büyük, bakar mısınız? Aşkım. Ah. Ah. Asıl kangurular buradaymış. Biz yanlış yerdeymişiz. Ay. Kızdılar. Son kanguru yemimle bir kanguru besleyip gideceğim ama bunun rengi de bir farklı.
Ay evet, bu açmış.
Neden? Bu baba falan herhalde. Bıyıkları var. Aşkım gel. Gel. Bekliyoruz. Gel. Ben geleyim ya da. Al aşkım al. Tazmanya canavarı görüyoruz şu an.
Gitti artık, göremiyoruz. Şöyle bir alan yapmışlar. Beş oldu, herkesin çıkması gerekiyor ama kimse şu an tınlamıyor. Biz de tınlamıyoruz. Geçemezdik. Yolu kapatmışlar. Ne yapacaklarını bilmiyoruz. Hayvanat bahçesinde kalmadık demeyiz. Şu an çıkamıyoruz. Şu taraf kapalı. Orada da önümüzü kapattılar çünkü saat beşi geçti. Nasıl çıkacağız bilmiyoruz. Şu an mahsur kaldık. Bakışa bak. Dur, dur beni bırakma. Ne? Dur, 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 dur. Gel geri dön. Help me. Kaldık. Yolu kapatmış bunlar. Nasıl geçeceğiz? Çok büyükler. Bizim boyumuz. Oradan yardım isteyelim. Kaldık şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi şu an kapının önünde oldukları için çıkamıyoruz. Şu kapı da kapalı. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani şu an? Görevli gelip kapıyı açtı. Şu kapıdan çıktık. Yoksa çıkamıyorduk. Yeah yeah. Thank you. Defolup gidin diyor. Bir daha kimse sizi kurtarmaz buradan muhtemelen. Sesimizi duyuyor. Oradan hayatta geçemezdik bizi. Şurada okyanus var. Burada bir sürü kafe. Phillip Island'a gelirseniz her yerde zaten adada olduğunuzu belli eden tabelalar var. Burada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Şu an fiyatlara da bakacağım. Buraya da söylerim size. Pahalı mı bir adaya göre? Çünkü burası bayağı turistik bir yer. Bu ada. İnsanlar hani geliyor, burada oteller falan da çok var. Tatil yapıp dönüyor gibi. Aldık mı?
Bence gerek yok diyenler bizim kadar gezmemişler.
Gerçekten. Kesinlikle. Aynen öyle. Evet bak buraya oturabiliriz. Bak eleman aranıyorlar. Arıyorlar.
Gitmeyiz ama.
Buraya gelelim. İki buçuk saat her gün.
Arkadaşlar iş ilanı.
İş ilanı gerçekten. Nereye gidelim?
İstersen şu şeyde yapalım.
Aa, ama orası dondurmacı.
Yok yok şu yüz elli kaçta diyor ya, oradan alabiliriz.
Galeto. Şura mı? Olur. Başka var mı burada böyle kahve falan?
Ay iyi ki buraya geldik, iyi ki geldik.
Çok. Yanlışlıkla Grek restorandan kahve alıyoruz arkadaşlar. Yine bakın ne var burada? Baklava. Çalınmış bir baklava. Şuraya Türk iş yazmaları gerekiyordu. Lokal bir e, şey gibi düşünebilirsiniz. Kafe gibi. Şimdi biz kahvelerimizi alıp gidiyoruz. Adını da çekeyim. Biraz sıcak ama.
Hı?
Biraz sıcak ama.
Evet, bir dakika. Sıcak mı? Benimki yine soğuk herhalde.
Sıcak değil mi sence ben?
Sıcak mı bu?
Evet.
İnanamıyorum.
Benim gereksiz hassaslığım <laughs> bana sıcak geldi.
Gel hemen şuraya gidelim. Aa, orada kafe varmış.
Evet. Kahvelerimizi aldık. Sahile oturmaya gidiyoruz. Kahvelerimizi aldık. Şöyle okyanus kenarına geldik arkadaşlar. Bu videoyu yapmam çok zor olacak. Çok bir şeyler çektim.
Şeydi biraz.
Evet arkadaşlar ve buraya kesinlikle gelin.
Bayağı eğlendik. Aynen.
Ne söylemek istiyorsun?
Kaçırmayın ya burayı. Deniz kenarı güzel. O nightlife çok güzeldi zaten.
Aşırı güzel.
Bence kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. Hele şu ortam bayağı iyi.
Aynen öyle. İnanılmaz.
Bayağı.
Marmaris, Bodrum falan yani.
Evet evet burası Marmaris gibi biraz, doğru.
Çok beğendik.
Şu yol falan çok güzel.
Evet hemen çekiyorum.